Merhaba arkadaşlar, bugün size kuru meyveli çikolatalı devasa kurabiyelerimden yapmak istiyorum. Umarım siz de yaparsınız ve çok beğeneceğinize de eminim. Vallahi bir tanesi bir kişiyi doyuruyor. Evet arkadaşlar, şimdi meyveli çikolatalı kurabiyemizi yapacağız. Bunun için yüz elli gram margarin, yüz elli gram margarin kullanıyoruz. iki tane yumurta, muhteşem bir kurabiye arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Yarım çay bardağı süt, bir su bardağı pudra şekeri, yarım su bardağı kadar e, nişasta. Evet. Önce bunu biraz karıştıralım. Homojen bir hale gelsin. Evet. Kabartma tozumuzu koyalım. Ve vanilya. Vanilyamızı da koyalım. Evet. iki yumurta, yarım çay bardağı süt, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir su bardağı pudra şekeri, yarım su bardağı nişasta. Şimdi unumuzu ilave ediyoruz. Unun miktarını da söyleyeceğim arkadaşlar size. Evet. Evet arkadaşlar, bu karışımın içerisine üç buçuk su bardağı un ilave ettim. Şimdi içerisine fındık, arzu ederseniz ceviz, ben kayısı kurusu koydum, meyve kuruları koydum ve çikolata ilave edeceğim arkadaşlar. Muhteşem bir kurabiye oluyor. Çocuklarınız bayılacak. Onu biraz homojen karıştırmam gerekiyor.
Karışımı yaptıktan sonra bir on beş yirmi dakika buzdolabında dinlendireceğim hamurumu arkadaşlar. Ondan sonra kurabiyemi şekil verip fırına vereceğim. Bundan bayağı fazla çıkıyor yalnız. Bir tepsilik değil bu. Bayağı bereketli oluyor arkadaşlar. Lezzeti de on numara oluyor gerçekten. Bizim çocuklar bayılıyorlar yemeğe. Arkadaşlar, komşular, gerçekten çok beğenilen bir tarif bu. Ben biraz karıştırmayı seviyorum. O şekilde buluyorum genelde tarifleri de. Eminim siz de beğeneceksiniz arkadaşlar. Evet, ben bunu şimdi buzluğa atıyorum. Bir on beş yirmi dakika duracak. Evet arkadaşlar, hamurumuzu dolaptan çıkardım. Biraz böyle şekil verelim. Şimdi bu şekilde kesmeye çalışacağım. Şöyle. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz hazır, pişmeye hazır. yüz seksen derece fırına atacağım. Ee, çok kısa süre on on beş dakika sadece pişireceğim. Sonra tekrar bakalım. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, e, ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.